Merhaba arkadaşlar, Pratik kanalıma hoş geldiniz. Bugün size açma yapıyorum. Açma tarifi veriyorum. Bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir su bardağı ılık su. Hepsinin ılık olması gerekiyor. Soğuk olmayacak. Burada iki yemek kaşığı dolu dolu maya, iki yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tuz. Üçünü bir araya koydum, size gösteriyorum. Onları bir şey yapacağım. Hamurumu katacağım. Şimdi aldığı kadar un koyacağız. Bunu böyle bir eriteceğiz güzel elimizle. Ondan sonra unumuzu aldığı kadar yumuşak olacak. Ele bulaşmayacak kadar olacak yumuşaklığı. Katı olursa açmalarınız hiç güzel olmaz. Kabarmaz, içi pişkin olmaz. Böyle ılık olursa her şey güzel, mayasını da alırsa yaparsanız gayet güzel olur. Yaparken yine göstereceğim. Hamurumun kıvamını görün. Şimdi bunu böyle bir erittim. Şimdi aldığı kadar unumu koyacağım. Böyle. Birden un doldurursanız katı olur, hiç güzel olmaz. Ne çok yumuşak olacak, ne çok katı olacak. Ele bulaşmayacak kadar. Güzel mayalanacak. Ondan sonra yine pişirirken göstereceğiz, yaparken göstereceğiz size. Gayet de bu tariften yaparsanız çok güzel olduğunu göreceksiniz. Açma yapıyoruz bugün. Şu ölçü bu ölçü un diyemem. Herkesin el becerisi farklıdır. Tutturabilir, tutturamaz. Suyu çok olur. Ölçü suyunda, yağında, sütünde ölçüyü görürseniz gerisi kolay. Hamuru her hanım tutturabilir diye düşünüyorum. Yumuşak olursa daha güzel oluyor. Katı güzel olmaz. Evet, hamurun kıvamı budur. Üstüne streç kaplıyorum. Mayaya bırakıyorum. Mayalandıktan sonra yaparken yine göstereceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, böylece açma hamurumuz mayalandı. Bezelerimizi aldık gördüğünüz gibi. Şimdi bunları biraz büyüteceğiz. Kat kat koyacağız. Aralarına tereyağı süreceğiz. Tekrardan bunu bir daha açacağız. Oklava, merdane kullanmak yok. Sade elinizle büyüteceksiniz. Bunun bütün malzemesi böyle istiyor. Bunları böyle yapıp kenara koyacağız. Arkadaşlar, size göstereceğim böyle yapılışını. Oklava yok, merdane yok, un yok. Yoğurduk, mayaladık. Mayası oldu gayet de güzel. Bunları böyle elimizle açacağız. Arasına tereyağı koyacağız azar azar. Bunları tekrardan açacağız. Aynı eşitlikte keseceğiz. Bezelerinizi ne kadar büyük almak isterseniz alabilirsiniz. Hani tepsi büyüktür. Az yaptıysanız büyük bezeler alabilirsiniz. Ben mandalina kadar bezeler alıyorum. Böylece Aralarına tereyağı koyuyorum. Azar azar. Bunları üst üste koyacağız şimdi. Böyle. Tereyağı koyarsan daha da lezzetli oluyor. Zaten yaptığımız hamurun içinde yağ var. Süt var. Su var. Gayet güzel. Aralarına da tereyağı koyuyorsun. Daha da güzel oluyor. Ben küçük bezeler yaptığım için üçer üçer koyuyorum. Çok kalın da olmasın, çok da ince olmasın. Normal. Porsiyon porsiyon herkesin yiyebileceği kadar. İstediğiniz büyüklükte de yapabilirsiniz. İstediğiniz küçüklükte de yapabilirsiniz. Aynı tarife uyarsanız gayet de güzel olur. Şimdi bunları böyle eşit vaziyette keseceğiz arkadaşlar. Evet. Kestikten sonra bunları böyle bir ayırıyoruz. Ondan sonra bunun iki ucunu bir araya getiriyoruz. Yapılış şekli bu. Gösteriyorum. Gayet de güzel olur. Güzel fısır fısır mayalı çünkü mayası var bunun. Şöyle hafif bir bükerseniz, bunu da şöyle getirirseniz bu kadar. Önce iki ucunu bir araya getirip elinizle açacaksınız. Biraz oyalar ama yaptığınız şey çok güzel olarak ortaya çıkar. Memnun kalırsınız. Çocuklu ailelere daha da iyi olur. Okula giden çocuklara gayet güzel bir besleme, evde yapılmış harika bir beslenme. Evet hanımlar. Gidip ne olduğunu bilmeden alıp çocuklarımıza yedirene kadar evde kendimiz güzelce yapar yedirirsek daha da güzel, çocuklarımıza sağlık olur. Hazırların içinde kim bilir ne var. Zaten şimdi milleti hastalık sardı.
Piştikten sonra size göstereceğim arkadaşlar. Yapılışı bu. Evet arkadaşlar, böylece açmalarımız pişti, nefis. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu, mis gibi kokuyor. Gayet güzel. İçi pişkin, sünger gibi olmuş. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Açmalarımız oldu. Kanalıma da abone olursanız memnun olurum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. İzleyenlerime. Herkes sağ olsun, var olsun, sağlıklı olsun.